Sektör nokta com'dan herkese merhabalar. Bugün Nisan ayının son Retail Academy serilerinin ise dördüncü perakende panelindeyiz. Bugünkü konuğumuz ile fiziksel perakendenin geleceği üzerine biraz konuşacağız. Fiziksel perakendenin bugününde mağazacılık ekosisteminde yaşanan gelişmeler ve önümüzdeki yıllarda hayata geçmesi planlanan yenilikler üzerine Türk ve dünya perakendesini değerlendireceğiz. Bugünkü konuğumuz Vispera Co-Founder ve Co-C E O'su Ceyhun Burak Akgül. Fiziksel perakendenin geleceği ile ilgili daha fazla kaynak incelemek isterseniz izleme panelinin yan tarafındaki kaynaklar linkini inceleyebilirsiniz. Sözü çok da fazla uzatmadan konuğumun yanına geçiyorum ve perakende panelleri dördüncü oturumu ile başlıyor. Evet değerli izleyenler, tekrar merhabalar. Fiziksel perakendenin geleceğine hoş geldiniz yayınımızda. Bugün perakende panellerinde sizlerleyiz. Her ay bildiğiniz üzere iki perakende paneli bir Retail Talk serisinde, serisinde farklı konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Bugünkü konuğum az önce de bahsettiğim üzere Vispera, konuşamadım, Co-Founder ve Co-C E O'su Ceyhun Burak Akgül. Ceyhun Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Selda Hanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Ceyhun Bey, önce böyle sizi tanımayanlar için sizi biraz tanıyarak başlayalım isterseniz.
Tabii. Memnuniyetle. Ee, ben Vispera'nın e, kurucu ortaklarından e, ve C E O'larından birisiyim.
Hı hı.
E, kendi geçmişim, formasyonum e, yapay zeka, yapay görme, makine öğrenmesi, veri analitiği alanlarında oldu. Bu alanlarda işte Fransa'da ve Boğaziçi Üniversitesi'nde doktoramı yaptım. E, ta bunlar tabii iki bin onlar öncesinde olan şeyler. E, iki bin dokuz iki bin onda bu endüstri ve işte akademi arasında işte bir kariyer e, çizme düşüncesindeyken yönelimim daha çok endüstri yönünde oldu. Endüstride e, bu tip yüksek teknoloji ürünleri geliştirmek üzere bir kariyer yolu seçtim. E, aynı zamanda işte akademide de e, yarı zamanlı olarak ders vererek devam ediyorum. E, Boğaziçi Üniversitesi'nde ve İTÜ'de ders veriyorum. E, iki bin on iki bin on dört arasında e, endüstriyel otomasyonda işte yapay görmenin uygulamalarını geliştiren bir firmada Ar-Ge direktörlüğü yaptım. E, oradaki o firmadaki patronum Aytül Erçil'le birlikte de iki bin on dörtte Vispera'yı kurduk.
Hı hı. Yani yıllarınızı bu işe verdiniz diyebiliriz.
E, aynen öyle. Yani son on on iki senem e, işte bizim bu alanları, bu teknolojik alanların endüstrideki somut uygulamalarını geliştirmek üzerine oldu diyebilirim.
Hı hı. Şimdi perakendenin kilit noktası mağazacılık. Siz de bu tarafta çok değerli e, işler yapıyorsunuz.
Hı hı.
Biraz da sizden sonra Vispera'yı dinleyelim. Vispera ne yapıyor tam olarak? Ne tür işler yapıyor?
Hı hı.
Biraz tanımlayabilir misiniz bize?
Tabii. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, Vispera olarak bizim bu bahsede geldiğimiz bir resim tanıma teknolojisi var.
Hı hı.
Resmi veriye dönüştürme. Ee, bu kendi başına çok değerli bir şey. Dünya, e, her türlü sektörde de yerini bulabilir. E, perakende de ve işte mağazacılıkta ya da işte bu markaların, bu mağazalara ürün götüren markaların ihtiyaçları anlamında da e, mükemmel mağaza dediğimiz kavramı gerçekleştirebilmeleri için veri sağlıyoruz. Ee, özelde de yani spesifik olarak da firmaların e, raflardaki ürünlerinin bulunurluğunu, görünürlüğünü, işte belli bir dizilime uygun olup dizilip dizilmediğini, fiyat etiketlerinin var olup olmadığını ya da ürünle uyumlu olup olmadığını e, fotoğraflardan hareketle çıkartıp e, raporluyoruz. Bunları gerçek zamanlı olarak yapıyoruz. Bunları çok detay düzeyinde raporlar ya da bütünleştirilmiş raporlar olarak çeşitli platformlarda sağlayabiliyoruz. Bu sayede e, firmalar iki şey yapabiliyor. Bir, benim ürünüm rafa gidiyor mu? E, gidiyorsa nasıl gidiyor? Oralarda ne kadar görünüyor? E, böyle çünkü ürün bulundukça e, müşterinin, son müşterinin bunları satın alma olasılığı artıyor. E, iki, e, bunu yap, yani bunu bir görebiliyor, ölçebiliyor. Buna göre işte yönlendirebiliyor. Bir de bu gerçek sayesinde aslında bir takım sıkıntılar oluştuğunda e, aksiyon alabiliyor. Yani gitti işte bir personel gitti fotoğraf çekti. A, B, C ürünü yok ya da olması gereken sayıda değil. Hemen aksiyon alıp o ürünleri rafa e, çıkarabiliyor. Bu sayede e, ürün bulunma işinde
O koordinasyonun aslında çok daha hızlı olmasını da sağlıyorsunuz aynı zamanda.
sağlıyor. Çünkü çok büyük bir Yani bir kısım sayılar vermek gerekirse I H L diye bir grup var.
Hı hı.
E, bu perakende alanında böyle raporlar düzenleyen. E, işte yıllardır bu e, stok bulunurluğunun ya da fazla stok tutmanın e, toplam dünya ekonomisindeki değerini çıkartıyorlar, hesaplıyorlar.
Hı hı.
En son bu e, değer iki trilyon dolarlar civarında. Yani tabii bunu ülkelere ve işte farklı kanallara böleceksiniz, farklı segmentlere.
Hı hı.
Ama ciddi bir kayıp ekonomi var.
Kesinlikle.
Yani biz hep onu diyoruz. Ee, işte mal, e, ürün e, da yoksa, müşteri görmüyorsa, sadece bulmaması da yeterli değil, görmemesi de e, bir sıkıntı.
Hı hı. Aslında o kayıp ekonomisiyle, e, çok daha büyük bir, e, kayıp meblağın, e, geri dönmesini sağlıyorsunuz.
Giderilmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
E, tüketiciyle marka arasındaki bağlılığın da pekişmesine de hizmet ediyor bu.
Hı hı.
Zaten e, firmalar, yani markalar tarafında konuşursak bu mükemmel mağaza diye e, herkes farklı isimlerle adlandırabiliyor onu. İşte Perfect Store e, ya da işte e, ne bileyim, yani her firmanın kendi ayrı bir terminolojisi var.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun da bir sürü kriterleri var. Bunların başında ürün bulunurluğu geliyor. Sonra işte ürün e, görünürlüğü geliyor. Sonra işte bunların uyumluluğu geliyor. Bu üçü mükemmel mağaza A B gibi biz de bunun tesis edilmesi yolunda işte e, veri tabanlı hizmetler sunuyoruz.
Tamamdır. Perakende sektöründe oyunun kurallarını değiştirdiğini iddia ettiğiniz bir, e, uygulamanız var.
Hı hı.
On Device Recognition.
Hı hı.
Yanlış da söylemeyeyim. Nedir bu, e, On Device Recognition? Ondan biraz bahsedelim mi?
Tabii. Ee, çok güzel bir zamanlama oldu bu konuşmayı yapmamız. Bizim on-device recognition dediğimiz işte e, teknolojik özellikleri yeni işte lanse ettiğimiz, aslında bir süredir çeşitli müşterilerimizde uygulanıyordu bu. Şu anda artık iyiden iyiye ürün bir parçası olarak da bunu lanse ediyoruz.
Hı.
Birazcık zaman alabilirim bunu anlatabilmek için çünkü ne yaptığımızı birazcık derinleşmek lazım.
Çok sevinirim.
Şimdi biz ne dedik? Resimleri veriye dönüştürüyoruz.
Hı hı.
Bu ne demek? İşte bir raf sahnesi düşünün. O fotoğraf işte sistemimize geldiğinde e, sistem bunu e, ne yapıyor? Orada onlarca farklı ürün var. Bunları tespit ediyor. Bunları markalarını işte ta şey düzeyine, en çok işte S K U dediğimiz o düzeye kadar indiriyor. E, ve bunları raporluyor. Tabii bu e, resmi bu anlamda veriye dönüştürmek bizim işte hani benim arkadaşlarımın formasyonu olan işte yapay görme teknolojisi, yapay görme tanıma teknolojisi. Şimdi bunlar e, bilgisayarda hesaplaması böyle zaman alan güçlü bilgisayarlar gerektiren e, işlemler. E, tipik olarak da bu işlemler işte bizim buluttaki sunucularımızda yapılıyor. Bunun için de gerekli olan şey fotoğraf çekildikten sonra internet vasıtasıyla bu buluttaki e, sunuculara bunlar transfer edilecek.
Hı hı.
Orada işlenecek, şey yapacak. Bu her ne kadar çok hızlı bir döngüde olabilse de internetin bugünkü düzeylerinde daha hızlısını yapmak mümkün.
Hı hı.
O da nasıl? Ee, yani internet bağlantısı yok diyelim ya da iyi çekmiyor diyelim ki bu her gün her yerde başımıza gelen bir şey. E, bu işlemi bulutta değil de direkt cihazın üzerinde yapalım. Yani cihazın kendi üzerindeki işlemciyi kullanarak bu veri, resmi veriye dönüştürme işlemini yapabiliyoruz.
Hı hı.
Bu sayede E, mesela işte bir bulut döngüsünde beş dakikada bir e, işte bulunurluk bilgisi alabilecekken e, şu anda milisaniye, saniye mertebesinde bir zamanda alabiliyor. Böyle bir araçı gidip de markaların e, işte saha personellerine verdiğinizde e, çok güçlü bir e, power tool dediğiniz bir şey alıyorsunuz.
Hı hı.
Fotoğrafı tuttun, hemen sana ne ürün var ne ürün yok söyledi, ona göre aksiyon aldın.
Anlık olarak hem de internet ihtiyacı oluyor.
E, işte on device recognition bu. Daha genelde de işte edge processing dediğimiz bir hadise bu.
Hı hı.
Yani edge cloud dediğimiz ayrım burada başlıyor. Cloud bu,
Bunu yeni mi uygulamaya geçtiniz, yoksa daha önce de kullanıyor muydunuz?
bunun bizim e, prototiplerini yaptığımız sene üç dört sene öncesine dayanır. Hatta daha bile eski olabilir ama o dönemde bir e, bunları işte işletecek algoritmalar yeterince bulutta işlemeye kıyasla performanslı değildi. İki cihazlar e, yeterince güçlü değildi.
Hı hı.
E, ve bizim için de doğru zamandı. Çünkü, çünkü asıl işin özünü benimsemek gerekiyordu. Sonra bunlar olacak.
Hı hı.
Şu an bunu, bu O D R ya da On Device Recognition teknolojisini e, ölçekte e, bu alanda ve bizim vaat ettiğimiz doğruluk ve hızla ve kapsam düzeyiyle verebilen e, öncü firmayız diyebilirim. Yani yok dersem e, <laughs> ödevimi yapmamışım gibi gelebilir birileri çıkar diye ama yani bunu yapan e, en öncü bir firmalardan birisiyiz.
Hı hı. Öncüyüzdür. Tabii bu yapay zeka odaklı sunduğunuz bu teknolojileri bir de e, Türkiye ve dünya ayağı var. E, orada şeyi sormak istiyorum. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani Türkiye'de bu teknolojilerin kullanımı ve dünyada bu teknolojilerin kullanımı e, karşılaştırdığınızda nasıl yorumluyorsunuz?
Hı hı. Ee, çok sağ olun. Yani burada da buna güzel yanıt verebileceğim sorulardan birisi bu. Biz şimdi iki bin on dörtte başladık.
Hı hı.
Bugün iki bin yirmi üç, yani dokuz senelik bir serüven.
Hı hı.
Ee, ve biz iki bin on dört yılında bu teknolojiyi sadece dünyada değil, Türkiye'de ki şu anda biz hani, e, otuz beşi aşkın ülkede faaliyet gösteriyoruz. O yüzden de karşılaştırabilme şanslarımız yüksek.
Hı hı.
Ee, anlatırken bu teknolojiler biraz daha yapay zeka vesaire benim egzotik dediğim bir şekilde anılıyordu. Yani aa çalışacak mı, olur mu, aa çok etkileyici ama bizim şu problemimiz var.
Hı.
Herkesin doğal e, sorgulaması. E, o günden bu yana burada da Türkiye dünya ayrımı yapmıyorum. Artık bu teknolojiden herhalde haberdar olmayan kimsenin kalmadığı bir yeri yaşıyoruz. Yani o artık şey bitti. Hmm, çok acayip fütüristik bir teknoloji geldiden bitti.
Hı.
Şimdi ya olur ama bize uyar mı? Bizi, benim ürünlerimle çalışır mı?
Saha personeli entegre olabilir mi?
Benim personelim uygulayabilir mi gibi bir sorulara dönüştü. Yani bu önemli bir olgunlaşma göstergesi. Ben bu anlamda Türkiye ile dünya arasında açıkçası bir fark görmüyorum. Yani Türkiye'de biz gerçi ilk herhalde faturalı müşterimiz yurt dışından olmakla birlikte e, e, Türkiye'de de ta iki bin on altılardan itibaren e, böyle ciddi bu anlamda bir e, proof of concept çalışması yaptığımız, pilot yaptığımız firmalar oldu. Bunlar Türkiye'nin önde gelen çok uluslu e, markalarıydı. E, Burada Türkiye ile dünya arasında markalar düzeyinde e, bir ayrım açıkçası görmüyorum. E, ancak işte mağaza işleten kısım, bu işin bir de o bacağı var ya hani e, mağazacılar diyelim.
Hı hı.
Orada, orada bizim teknolojilerin benimsenmesi yine dünyada ve Türkiye'de birazcık daha geriden geliyor. Orada da dünya daha ileride diyebilirim.
Hı hı.
Yani bizim bugün e, anlattığımız hizmette bir mobil uygulamayla fotoğraf çekim senaryosu var. Bir de sabit kameralarla çekim senaryosu var ki bunun için bir özel bir kamera da geliştiriyoruz şu anda.
Hı hı.
E, bu teknolojinin pilotları bizde şu anda yurt dışında. Biri Amerika'da, biri Şili'de. Ama Türkiye'de e, orada bir tane yine bir uygulayan bir e, firma var. E, sağ olsunlar e, bunu test ediyorlar. Happy Center.
Hı hı.
E, ama onun dışında Amerika'da işte Circle K, e, Şili'de de Cencosud diye önemli e, perakendecilerle bunları test ediyoruz. Türkiye'de e, o benimseme düzeyinde değiliz henüz ama geleceğini düşünüyoruz. Bilmiyorum, uzun bir yanıt oldu ama e, oldu mu yanıt?
Umarım öyle olur. Hı hı. Yo, yo, evet evet çok iyi. E, katılıyorum bu arada. E, o kısımda biraz daha Türkiye'nin geriden takip ettiğini ben de düşünüyorum. E, ama Vispera gerçekten bu anlamda ciddi bir e, boşluğu kapatıyor sektörde. E, bir de şey soracağım. Pandemi sonrası dedik ki ay eyvah mağazacılık bitiyor mu, ölüyor mu, e-ticarete mi geçeceğiz tamamen?
Hı hı.
Ama öyle olmadı.
Hı hı.
E, sizin de bir değerlendirmenizi alayım. Bu gelecek mesela on yıl diyelim, on yılda nasıl görüyorsunuz siz fiziksel perakendenin geleceğini?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. E, bu da çok e, popüler bir soruydu. Dediğiniz çok doğru.
Hı hı.
İşte e, özellikle herkesin eve kapanmasıyla başlayan e, işte bir trend vardı. İşte online e, satış yapan firmalar çok öne geçtiler. Birçok startup çıktı.
Hı hı.
Aa, hepimiz e, gideceğiz, oturduğumuz yerden sipariş vereceğiz, öyle mi olacak dendi. Ama o olmuyor gerçekten. Bir yakınsama oluyor.
Hı hı.
Şimdi genelde bütün teknolojilerde biraz daha geniş alırsak konuyu, böyle bir genel bir hype olur. Ondan sonra bir normalizasyon gelir. Ee, burada da onu yaşıyoruz ve bu da aslında e, hepimizin son kullanıcı ya da son e, tüketici olarak yararımıza olan şeyler. E, benim ilk gördüğüm bir e, öngörüde bulunmak gerekirse, ki şu anda da çok konuşulan bir şey, e, deneyimlerin ortaklaşması.
Hı hı.
Yani bu customer journey ya da işte yolculuğu diyelim, son tüketiciden bahsediyorum. Hani şöyle senaryolar geliyor. İşte alışverişe fizik şeyde başla, fizikselde başla, bilgisayar başında bitir ya da tam tersi bilgisayarda başla, fizikselde bitir gibi.
Evet. Çok kanallı aslında, birbiriyle tamamen entegre.
Çok kanallı oluyor. İlk zamanlar buna omnichannel gibi hepsi kendi ayrı dünyasında yaşayan, birbirine dokunmayan e, deneyimlerden bahsedilirken şimdi entegre deneyimlerden bahsediyor.
Hı hı.
Bence en önemli şey bu. Yani bu da neyi gerektirecek markalara, firmalara? Yani bu sadece işte lafta olmayan, gerçekten işe yarayan bir dijitalizasyonu yapmak gerekmek.
Kesinlikle.
Bütün online sistemler, fiziksel sistemler, işte envanter sistemleri, kaldı ki envanterin de işte depo envanteri var, raf envanteri var ki birçok firma raf envanterini tutmuyor. Orada Vispera lazım.
E, bütün bunların e, entegre olduğu, bu sayede son müşteriye çok daha sürtünmesiz, doğrudan, e, çok seçimli, çok daha veriye dayalı.
Hı hı.
Yani müşteri de çok artık e, bilinçli, e, girip de fiyatı karşılaştırabileceği, işte aradaki meta uygulamalarla e, ne derler, doğru ürünü doğru noktayı seçebileceği bir deneyim verebilmek. Birincisi bu. Bu son tüketici anlamında şey. İkincisi senaryo planlama, digital twin dediğimiz kavram var. O da bence sadece perakende sektöründe değil, bütün dünyada önemli olacak. Yani bir şeyi önce fiziksel uygulayıp da devreye alıp da ondan sonra sonucunu görmek çok maliyetli bir şey.
Hı hı.
Ama şimdi digital twin dediğiniz sistemler aslında e, girip de gerçek sahadaki veriyi dijital bir e, ikize aktardığınızda bir sürü senaryo planlamanızı, strateji optimize etmenizi sağlayacak. E, onun dışında e, tabii ki şey, e, bizim alanla doğrudan bir şey söylemek gerekirse e, fotoğrafların, yani bence resim tanıma orada duracak çünkü şu anda hem maliyet açısından hem de e, yapılacak işlerin kapsamı açısından e, bu mükemmel mağaza dediğimiz bulunurluk, görünürlük, e, işte uyumluluk, güvenilirlik dediğimiz bağlamda bunu ikame edecek ikinci bir teknoloji yok.
Hı hı.
Ama bunu, bu resim tek tanıma teknolojisini kullanırken fotoğrafı nasıl alacağız? Yani bizim biz şu anda mobilde alabiliyoruz, işte kameralarla alabiliyoruz. Ee, talep artacak burada ve ben şöyle bir mağaza hali hayal ediyorum. Bir modern kanal mağazası.
Hı hı.
Ee, bugün artık bütün rafları akıllılaştırılmış, bütün e, teşhir asetleri akıllılaştırılmış, kameralarla kontrol edilen ve her an e, kendi barındırdığı ürünün ne olduğunu sistemlere entegre edebilecek, söyleyebilecek. Bu sayede verinin e, çok yoğun olduğu, e, aslında bunun altyapısı tamamıyla var ama var olan miras sistemlerin hazırlık ve şey yapılması, oraya yükseltilmesi gibi bir şey var.
Çok da uzak mı acaba bu? Hı hı. Biraz da sektör olarak bu tür şeylerden gözümüz de korkuyor galiba. Evet, dediğiniz gibi belki altyapı olarak var ee, ama belki bir adım sonrasından biraz Türkiye'de göz korkması var diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. E, haksız da bulmam tabii ki, yani çünkü o zaten bütün veri, bütün projenin yüzde sekseni veri hazırlığıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, o yüzden de bütün master sistemlerinizi böyle sistemleri kullanacak şekilde uyarlamanız lazım. Biz birçok firmayla çalışırken e, aslında çıkış varsayımımız bu verilerin hepsi çok güzel, her e, düzenli bir şekilde tutuluyor, güncelleniyor.
Hı hı.
Biz oraya bir işte A P I sunacağız ve onlarla çekilecek ve entegre olacağız, gideceğiz gibi. Ama e, tabiri caizse kazın ayağı öyle değil. E, orada e, orada bizim sistemleri uyarlamak adına yaptığımız çok ekstra işler oluyor. Şimdi oralarda bir Evrensel bir e, dil, yani A P I'lar, orada bir standartizasyonun olmasını bekliyorum. Standartizasyon süreçleri tipik olarak çok kısa süren şeyler değildir. Hani bence e, teknolojik olarak her şey, bütün unsurlar yerinde. Bugün yapay zeka teknolojileri her gün görüyoruz birçok sektörde. E, rasyonel kullanıldığında birçok işi çözebilecek e, olgunlukta. Ama sistemlerin sistemlerle konuşmasını, e, orada eskiden olduğu yor-, olan yordamların, işte atıyorum Excel'lerle bir şey datanın paylaşılması gibi dünyadan çıkıp full entegre sistemler geliştirmek lazım. İşte bu da bir e, önemli zorluk belki de o diyelim ama geliniyor oraya yani.
Hı hı. Biraz da e, başarı hikayelerinden bahsedelim.
Tabii.
Böyle bayağı detaylı anlattınız ne iş yaptığınızı.
Hı hı.
E, var mıdır şöyle anlatabileceğiniz birkaç case study Vispera tarafından?
Ee, yani hangisinden <laughs> başlayayım?
<laughs> Çok var.
Yani, yani e, aslına bakarsanız bu bir şans, çünkü yeni bir şey yaptığınızda ve öncesinde bir e, referans ya da nasıl diyeyim bazda olmadığında e, şey çok e, heyecan verici. Yani yaptığınız etkiyi görmek çok heyecan verici. Bizimle e, bu işe başlayan işte e, ya da bizden önce başka bir e, global bir rakip firmamızla başlayıp daha sonra biz, bizim teknolojimizin daha istedikleri, arzu ettiklerini verebildikleri e, e, tek tedarikçisi e, ilan etmiş bir soğuk içecek üreticisi var.
Hı hı.
E, onlarla dokuz ülkede çalışıyoruz ve kendi aldıkları verilerdeki doğruluğun e, doğruluğu e, işte yüzde doksan beşler düzeyi test ediyor. Bu kendi ifadesidir. Bu sayede kendi ölçtükleri K P I'leri yüzde beş oranında iyileştirirler.
Çok yüksek bir oran yüzde doksan beş.
Bu K P I'lerde işte bulunurluk oranları, görünürlük oranları e, gibi e, bir örnek verebilirim.
Hı hı.
Bunun dışında yine e, bir e, çoklu marka diyebilirim. Çok farklı sektör şeylerde ürün üreten, işte temizlik malzemesi, gıda vesaire, işte dokuz on tane farklı e, kategoride ürün tedariki, ürün sağlayan bir firma. E, onlarla başladığımızda e, işte onların da bir mükemmel mağaza programı var. Yani belli kriterleri sağlayan e, mağazalar e, işte e, mükemmel mağaza şey yapılıyor.
Mükemmel. Hı hı.
Tabii bu dinamik sürekli bir ay oldun mu ertesi ay olamıyorsun. İşte ilk bizimle başladığı zaman bu oran yüzde seksenler civarındayken, yani bizim ölçtüğümüz şekliyle e, ilk üç altı ay içerisinde bu doksan ikiye çıkarttılar. Yani çünkü ölçtüklerini kontrol ediyorlar ve bir iyileşme iştahı ve nerede ne müdahale etmeleri gerektiğini biliyorlar. Böyle bir hikaye var. Bunun için yurt dışından bir örnek verebilirim. Yine şu anda e, bunun da ismini verebilirim belki. E, çünkü onların da global tek tedarikçisi olabiliyoruz. Carlsberg.
Hı hı.
E, şu anda biz Türkiye'den bir firma olarak Carlsberg'in globaldeki e, tek e, yani seçilmiş resim tanıma tedarikçisiyiz. Biz onlarla Polonya'da başlamıştık. Polonya'da e, onlarla başladıktan sonra rafta bulunurluk oranlarını yüzde dokuz nokta üç oranında iyileştirdik. Şimdi bunların hepsi e, satışı daha iyiye götürecek rakamlar. Ben şurada şeye de değinmek isterim. Bunu ne maliyetle yapabiliyorsunuz? Yani bu iyileşmeler oluyor ama buna karşılık da maliyet tarafında neler oluyor dediğinizde aslına bakarsanız e, bir e, bu sistemler, bu denetim sistemleri resim tanımı olsa da olmasa da manuel olarak süre giden şeylerdi. Haliyle kapsamı dar şeyler e, oluyor. Çünkü aynı noktaya birden fazla kere kişi yollamanız, e, denetlemeniz lazım. Gelen veri hızlı değil, doğru değil vesaire vesaire. Hani elma elma değil ama elma elma bile kıldığınızda e, gidip de kullanıcılara bu yetkinliği verdiklerini, kendi kendi kontrol yetkinliğini verdiğinde ortaya çıkan tabloda bizimle işte atıyorum on noktaya e, tradisyonel yöntemlerle gidebilirken bizimle elli noktaya gidebilir hale geliyorlar ve bunu yaparken de e, bütçe değiştirmiyorlar. Yani bu inanılmaz büyük bir e, işte kazanım.
Orada aslında e, bence çok ciddi bir yanılsama var sektörde.
Hı.
Yani çok e, daha yüksek maliyetlerle e, ilerleneceğini düşünüldüğünü ben düşünüyorum. Şahsen siz ne düşünüyorsunuz?
E, haklısınız.
Onu da sormuş olayım.
Bence de orayı da düzeltilmesi gerekir. E, şöyle diyeyim, orada da mesela teknoloji alanında şu anda yazılım bundan on beş sene öncesinde olduğu gibi satılmıyor. Eskiden işte bir yazılım yatırımı yapacaksınız, arkada sistem kuracaksınız, işte e, işte bir, birden çok yüz bin dolar bir anda harcayacaksınız gibi yaklaşımlar vardı.
Hı hı.
Ama bugün software as a service dediğimiz sistemler var. Bunlar belki bizim alanda işte bir gerçekten cüzi bir kurulum maliyetinden sonra, o kurulum da aslında veri hazırlığı, yani demin bahsettiğim konular. Ardından aslında e, kullandığınız kadar ödediğiniz, yıllık kontratlarla ödediğiniz, yani toplam yaptığınızı işe karşı doğrudan hizmete karşı e, ödemenizi yaptığınız şeyler. Yani yazılımı aldınız, yazılım yatıyor, parasını boşa ödemiyorsunuz.
Hı hı.
Yani kullandıkça ödüyorsunuz, sürekli sürekli kullanıyorsunuz ve bunu böyle bir kere de değil aslında bir e, zamana yayarak ödeme fırsatınız var.
Sürekli aynı.
Hani bu son hani bireyler olarak da yaşadığımız avantajları firmalarda yaşıyorlar bugün. Hani bugün hepimiz belli işte araçları aylık ödemeyle işte kullanıyoruz. Benzer bir olgu bu alanda da bizim verdiğimiz hizmetlerde de var. Tabii bunu işte yıllık kurguluyoruz ama ödemeler aylık yapılıyor ve bunlar böyle bir ilk dediğim sizin korkunuzu, haklı korkunuzu Yersiz olduğunu söyleyecek yerlerde.
Gösteriyor diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum ben. Çok değerli bilgiler verdiniz. Bugün fiziksel perakendenin geleceğini konuştuk. Bence Vispera ile zaten birebir doğrudan örtüşen bir konuyu konuştuk. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Selda Hanım, ben çok teşekkür ederim. Biz de yaptıklarımızı bu mecrada anlatma fırsatı verdiğiniz için çok sağ olun.
Rica ederim. E, bugünkü perakende panelimizi bu şekilde sonlandırıyoruz. Mayıs ayı oturumlarıyla alakalı kayıtlarınızı Retail Academy üzerinden yapmaya başlayabilirsiniz yarın itibariyle. Nisan ayı oturumlarımızı bugün itibariyle sonlandırdık. Her ay iki perakende paneli bir Retail Talks serisiyle Retail Academy devam ediyor olacak. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşmek üzere.